Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Semih. Bugün sizlerle en iyi hız çalan Meteor Dragon'un, yani Silver Meteor Dragon'un incelemesini yapacağız arkadaşlar. Yeni aldım. Bir hafta falan oldu sanırım alalı. İlk kez dün videosunu paylaştığım turnuvada kullanma fırsatı buldum. Onun dışında hiçbir yerde daha kullanmadım. Yani normal kendim evde asla denemedim. Sadece o turnuvada üç karşılaşmada falan denedim sanırım. O kadar. Bugün bu Beyblade'in incelemesini yapacağız arkadaşlar. Şöyle öncelikle bir görünüşüne bakalım. Gördüğünüz gibi parça olarak tamamen normal Meteor L-Drago ile aynı. Fakat renklerinde ve hız çalmasında, yani kauçuğunda biraz daha farklılıklar var. Facebolt'unda şöyle sarı üstüne siyah bir işleme var. Silver denmesinin nedeni kauçuk kısmın haricindeki bu plastik yer gördüğünüz gibi gümüş renkte. Kauçuklar yine sarı kahverengi bir tonda. Demir de yine aynı şekilde. Spin track ve performans ucu böyle gördüğünüz gibi siyah. Şöyle performans ucunda çok ufak bir erime tarzı bir şey var ama yani büyük ihtimalle performansına etki etmez çünkü gayet normal görünüyor. Bu şekilde arkadaşlar parçaları. Şimdi ben şöyle bir ağırlığına bakmak istiyorum bu Beyblade'in. Normal e, midfake Meteor L-Drago ile arasında bir fark var mı onu görmek istiyorum. otuz altı gram. Şöyle bir de midfake tartalım. O da otuz altı gram. Demek ki ağırlık olarak herhangi bir fark yokmuş arkadaşlar. Bu şekilde bir Beyblade. Buna ben altı tane rakip seçtim. beşi ile normal kapışacak. Altıncısıyla elimle çevirerek hız çalma testi yapacağım. O videonun sonunda olacak yani. Bundan sonra da eğer isterseniz şöyle bir şey yapabilirim. Biliyorsunuz Meteor L-Drago'nun performans ucu biraz sivri bir performans ucu olduğu için hız çalarken güzel bir L A D'si, yani ayakta durması yok. Ondan kaynaklı isterseniz bu performans ucunu çıkartıp yerine daha oval bir performans ucu takıp hız çalma testi yapabiliriz. Yani öyle bir video yapabilirim eğer isterseniz. İstiyorsanız yorumlara yazın. Neyse, beş tane rakip seçtim. Normal kapışacak. Bir tane de hız çalacak rakip seçtim. Şimdi size onları göstereyim. Onları göstermeden önce arkadaşlar biliyorsunuz kanalda bir katıl çekilişi var. Ve bu katıl çekilişinin ödülü de Silver değil ama Meteor L-Drago Absorb. Bu Beyblade'de bence gayet iyi bir Beyblade. Hatta Silver'dan şöyle bir farklılığı var. Performans ucu kauçuk arkadaşlar. Bu da gerçekten güzel bir özellik. Bu şekilde bir ödülümüz var. Peki bu ödülü kazanmak için yapmanız gereken şey ne? Kanala katıl kısmından üye olmak. Ekranda gördüğünüz üyeliklerden herhangi bir tanesini aldığınızda çekilişe katılmış oluyorsunuz. Aldığınız üyeliğe göre de size çekiliş hakkı tanımlanıyor. Çekiliş yirmi altı Temmuz'da açıklanacak. Detaylar bu kadar. Birinci rakip Flame Sagittario.
İkinci rakip Cyclone Herculeo. Bir atak türü. Sağ ve sola dönen atak türlerinin kapışmalarını çok seviyorum. Umarım güzel bir kapışma olur. Üçüncü rakip Rock Leon. Bu da normalde bir defans türü fakat gerçekten güzel bir ivme, ivmelenmesi var. Ondan kaynaklı bununla beraber atak türlerinin kapışması gerçekten heyecan verici geçiyor. Dördüncü rakip Eagle. Eğer bunu sahanın dışına atmazsa Silver Meteo çok da bir şansı yok. Beşinci rakip Galaxy Pegasus. Gerçekten yine sağ ve sola dönen atak türlerinin kapışması olacak. Umarım eğlenceli geçer. Ve altıncı rakip hız çalması testi yapacağımız rakip Burn Fireblaze. Şimdi birinci karşılaşmayla Silver Meteo versus. Flame Sagittario karşılaşmasıyla kapışmalara başlayabiliriz. Şu an Meteo hız çalma modunda, e, bu turlarda atak yapması için ben onu atak moduna alacağım. E, şimdi birinci turla başlıyoruz. Bu videoda normal atıcılar kullanacağım arkadaşlar. üç, iki, bir, fırla. Güzel vuruşlarla başladı Meteo. Sagittario'yu yenmesi biraz kolay. Çünkü Sagittario'nun da performansı sivri olduğundan kaynaklı hız çalarak da yenebiliyor sahanın dışına atmasa bile. Bu arada iki puan alan kazanmış olacak arkadaşlar. Siz de buraya kadar izlediyseniz videoya bir like atmayı unutmayın. Evet, şimdi sahanın dışına atamadı, o yüzden hız çalarak şansını deniyor. Bakalım ne olacak. En iyi hız çalan Meteo L-Drago olduğu söyleniyor. Onu da deneyeceğiz. Ve bir sıfır öne geçiyor Sagittario karşısında. İkinci tur. Biraz sürtündü. Ama yine sağlam vuruşlarla geliyor. Devam gelecek mi o sağlam vuruşların? Geliyor. Şimdi Sagittario artık sürtünecek. Güzel ataklar. Ve sanırım yine puana gidiyor Meteo. Ve Meteo L-Drago iki sıfırla Sagittario'yu geçiyor arkadaşlar. Şimdi ikinci karşılaşmaya geçiyoruz. İkinci karşılaşma Cyclone Herculeo'ya karşı olacak. Birinci tur. Gördüğünüz gibi sürekli buluşuyorlar sahada. İki tane mesela sağa dönen olsa derken Silver Meteo sahanın dışını boyladı. Herculeo bir sıfır öne geçti. Lafımı bitireyim. İki tane sağa dönen olsa birbirlerini takip edecekler. Ama bir sağa dönen bir sola dönen olunca güzel bir matchup oluyor. Birbirlerini sürekli buluyorlar yani ortada. bir sıfır Herculeo önde. İkinci tur. Meteo yakındı dışarı çıkmaya. Meteo'nun şurada şöyle bir avantajı var. Eğer dışarı çıkmazsa hız çalarak kazanma ihtimali yüksek. Evet, sanırım bu turda bir dışarı çıkma görmeyeceğiz.
Artık hız çalmaya geçti Meteo ldrago. Demir sesi neredeyse yok. Gördüğünüz gibi. Ve Meteo ldrago skoru bir bir yapıyor. Üçüncü tur. Oo, sağlam bir vuruş. Aslında Meteo saldırdı. Fakat Herculeo burada sahanın içinde kalmayı başardı. Meteo ise sahanın dışına uçtu. Ve Herculeo iki birlik skorla Silver Meteo ldrago'yu yeniyor. Şöyle Facebolt'unu düzelteyim. Ha. Silver Meteo ldrago'yu yeniyor iki birlik skorla ve burada bir mağlubiyet bir de galibiyet yapmış oldu Silver Meteo. Şimdi üçüncü karşılaşmaya geçiyoruz. Üçüncü karşılaşma Rock Leon'a karşı. Bakalım sonuç ne olacak? Birinci tur. Sağlam bir vuruş ve Rock Leon sahanın dışını boyladı. Silver Meteo bir sıfır öne geçiyor güzel bir vuruşla. İkinci tur. Yine sağlam vuruşlar geliyor. Silver çok iyi saldırıyor. Rock Leon sahanın içine durmaya çalışıyor. Bakalım ne olacak sonuç. Hava çok sıcak. O yüzden like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de bu Beyblade'e ben bayağı bir para verdim. Ayıptır söyleyeyim. Hani flex atmak için söylemiyorum ama üç bin lira falan para verdim. O yüzden like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Pahalı bir Beyblade, yani nadir bir Beyblade, onu da söylemiş olayım. Ee, ikili paketten çıkıyor. Hatta üçlü paketten çıkıyor pardon. Karşılaşma bitsin anlatıyorum. Hangisi alacak? Berabere bitti diye gördüm. O yüzden bu turu tekrarlayacağız. Neyse şimdi lafımı tamamlayayım. Ee, üçlü paketten çıkıyor arkadaşlar. Şu şekilde. Normalde biliyorsunuz Hasbro'nun ikili paketleri vardır. İki tane Beyblade olur içinde. Bunda ise bir tane Galaxy Pegasus var. Yine bu şekilde recolored bir Beyblade. Bir tane Silver Meteor var. Bir tane de Saha var arkadaşlar. Böyle üçlü bir setten çıkıyor. Hasbro marka. Ondan kaynaklı epey nadir bir Beyblade. Ben de bulmuşken, e, normalde bayağıdır Beyblade almıyordum. Bulmuşken e, koleksiyonumdan da eksik olmasını istemediğim bir Beyblade'ti. Gerçekten hem görünüş hem performansı bence gayet iyi. O yüzden alayım dedim. Böyle yani. Bundan da bahsetmiş olayım. En başta bahsetmem lazım aslında ama neyse. Şimdi ikinci tur tekrar ediyoruz. Meteor saldırıya geçiyor ama Rock Leon'dan güzel bir savunma ve skor bir bir oldu. Üçüncü karşılaşmaya taşındı durum. Üçüncü tur. Bu arada şeyi de yorumlara yazın arkadaşlar. Sizce normal atıcıları mı kullanayım bundan sonraki videolarda? Yoksa bundan önceki videolarda kullandığım o burst modifiye atıcıları mı kullanayım?
E, çünkü şeyle alakalı falan yazanlar olmuş işte abi. L-Drago Destroy'u çok güçlü bir atıcıyla attığın için saldırı yapamıyor, sürekli etrafta dönüyor vesaire gibisinden. Ee, bilmiyorum yani siz ne düşünüyorsunuz? Bu videoda bunları denemek istedim. Siz de yorumlara yazarsanız hangisini kullanmam gerektiğini ona göre ben de yol alabilirim. Bence diğerleri daha iyi bu arada. Ama siz bilirsiniz yine de. Siz ne derseniz o. Kanalın sahibi her ne kadar ben gibi görünsem de kararları siz alıyorsunuz. Evet, şimdi hız çalıyor Meteor biraz ama güzel denk gelişler olmadı demir kısmına. Şimdi biraz hız çalabilir belki. Evet. Ve Meteor L-Drago Rock Leon'u da yeniyor iki birlik skorla. Dediğim gibi eğer sahanın dışına çıkmazsa kaybetmesi çok zor bir Beyblade. Tabi biraz sonraki rakibine karşı sahanın dışına çıkmasa bile kaybedebilir. Sıradaki rakibi Earth Eagle olacak. Birinci tur. Saldırıya geçiyor. Güzel vuruşlar. Sahanın dışına atabilir mi? Şimdi biraz ıskalamaya başladı derken tekrar buldu. Ve Eagle'ı sahanın dışına yolladı. Kazanmak için tek şansı zaten Eagle'ı sahanın dışına yollamaktı. Ve bunu da layıkıyla yaptı. bir sıfır öne geçiyor Silver Meteor. İkinci tur. Yine saldırıyor bakalım ne yapacak bu tur. Güzel vuruşlar. Kauçuk seslerini duyuyoruz. Sanırım bu sefer sahanın dışına atamayacak. Epey bir hız çalacaktır ama Eagle'ın performans gücü Wide Defense olduğu için son dönüşte o daha avantajlı. Susadım abi, çok sıcak. Evet, artık karşılaşma sonuna doğru geliyoruz. İkisi de hızlarını eşitlediler diyebilirim. Meteor çok sağlam görünüyor bu arada. Kazanabilir mi? Hayır. Eagle kazanıyor. Skor bir bir oldu. Wide Defense'ın avantajı. Neyse işte demek istediğim en başta bahsettiğim video türü şuydu. Silver Meteor'a da bir Wide Defense takacağız. Bu yüzden onun son dönüş süresi de yüksek olacak. Ve bu sayede bu Beyblade'lere karşı da galip gelebilecek. Üçüncü tur. Sağlam vuruşlarla başladı. Güzel gidiyor. Atabilecek mi yine sahanın dışına? Sanırım hayır bu sorunun cevabı. Yine bu arada güzel saldırdı ama iyi saldırıyor bu arada Meteor. Bu arada arkadaşlar bir Meteor L-Drago daha aldım. Sanırım bunlardan başka bir Meteor L-Drago yok. Yani Meteor L-Drago koleksiyonum tamamlanmış oldu.
Ee, o Meteor'un da videosu gelecek. Neyse, bu arada Silver kazanmaya yakın sanki ama bakalım ne olacak sonuç. Eagle yine kıl payı kazanıyor. Evet, maalesef Meteor L-Drago'nun performans ucu biraz sivri, biraz dar alanlı olduğundan kaynaklı. Bu karşılaşmayı da kaybetti. iki birlik skorla Eagle kazanmış oldu. Şimdi beşinci karşılaşmaya geçiyoruz. Yani hız çalma testinden önceki son karşılaşma Galaxy Pegasus'a karşı olacak. Birinci tur. Galaxy başta bir zıpladı. Bakalım sonuç ne olacak? Evet. Şimdi ufak bir hız çalma yarışına gireceğiz. Burada büyük ihtimalle Meteor önde bitirir diye düşünüyorum. Ve Meteor L-Drago bir sıfır öne geçti. İkinci tur. Oo, Galaxy güzel bir vuruşla Meteor'u alt ediyor ve skor bir bir oldu. Üçüncü tur. Evet, bahsettiğim çarpışma şekli buydu işte. İkisi de gelip ortada buluşuyor. Tıpkı bir anime fight gibi. Sanırım burada yine Meteor alacak puanı. Çünkü Galaxy Pegasus sahanın dışına yollayamadı Meteor'u. Evet, bundan sonra artık bir hand spin'le hız çalma testi yapacağız. Elimle atacağım Meteor'u ve bakalım hız çalabilecek mi derken bu arada Galaxy Pegasus kazanıyor karşılaşmayı. Ben öyle gördüm. Son bir dönüş fazla attı Galaxy. Ve iki birlik skorla Galaxy Pegasus'ta kazandığının yanına gitti. Toplam skorda üç mağlubiyet, iki de galibiyet almış oldu. Şimdi de Fireblaze'e karşı hız çalma testi yapacağız. Bakalım Silver Meteor L-Drago elimle atmama rağmen Fireblaze'i yenebilecek mi? Fireblaze ve Meteor. Dediğim gibi performans ucunda daha e, geniş bir performans. Oo, bu tarz vuruşlar Meteor L-Drago için iyi değil bu arada, onu söyleyeyim. Daha sakin, daha sessiz vuruşlar olması lazım. Ve vuruş olması lazım. Şu an Fireblaze güzel bir rotasyonda gidiyor kendisi için. Ama Meteor dokundukça hız çalıyor gördüğünüz gibi. Daha geniş bir performans ucu olsa çok daha rahat bir şekilde kazanabilir. Ama sivri performans ucu biraz zorluyor e, Meteor L-Drago'yu. Şu an güzel bir rotasyona girdi. Aa, hız çalma modunu almayı unuttum bu arada. Bundan sonraki kapışmada hemen hız çalma moduna dalıyorum. Ona bile gerek kalmadan kazanıyor. Elimle atmama rağmen Meteor L-Drago Fireblaze'i yendi. Şimdi ikinci karşılaşmaya geçiyoruz. İkinci tur.
Ve Meteor L-Drago. Bakalım şimdi hız çalma modunda daha mı güçlü olacak? Evet, sanki bir önceki tura karşı kıyasla daha güçlü saldırılar yapıyor. Daha da hızlandı. Epey hızlandı şu an, sanki atıcıyla atmışım gibi yani. Ve Fireblaze'i darma duman ediyor. Gördüğünüz gibi çekiyorum Fireblaze'i ve daha dönecek epey bir enerjisi var. Mükemmel bir performans. iki sıfırlık skorla Fireblaze'i de yendi. Video bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Dediğim gibi e, Silver Meteor'un altına bir White Defense veya daha geniş bir performans ucu takarak denediğimiz başka bir video daha yapabil-, yapalım mı? Çünkü eğer White Defense takarsak hiç dokunmamıza gerek kalmadan tekrardan ayaklanabilir. Hatta şöyle yalandan bir denemek istiyorum. Şu an zor ama White Defense olursa çok daha kolay olur. Evet, gördüğünüz gibi olmuyor. Ama performans ucunda White Defense olsa çok daha rahat bir şekilde hiç elimle çevirmeden, hiç atıcıyla çevirmeden ayağa kalkabiliyor. Bunu denediğimiz bir video yapalım mı yapmayalım mı? Bunu size soruyorum. Yorumlara yazmayı unutmayın. Videoyu izlerken eğlendiyseniz videoya like atmayı da unutmayın. Bu kadar da arkadaşlar. Sıradaki video ne olsun? Yorumlara yazabilirsiniz. Ee, şöyle bir Beyblade de aldım. Onu da size göstereyim. Bunun da tanıtımı yakında gelecek ya da gelsin mi size sorayım. Şöyle göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi Black Meteor. Bunu da aldım. Sizce tanıtımı gelsin mi, gelmesin mi? Ne zaman gelsin? Yorumlara dediğim gibi yazabilirsiniz. Kanala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Katıl çekilişine katılmayı da unutmayın. Çünkü gerçekten çok güzel bir ödül var. Ve bu kanaldaki son Meteor L-Drago Absorb ödülü. Video bu kadar. Bitti. Görüşürüz. Bay bay.